Evet arkadaşlar, Java ile Nesne Merkezli Programlamaya Giriş eğitimimizin 9. ve son bölümündeyiz. Bu bölüm tekrar kullanım ve miras. Yani reusability ve inheritance dediğimiz mekanizmayı ele alacağız ve burada overriding ile obje sınıfının metotlarını ele alacağız. Şimdi reusability aslında mühendisliğin bu kadar yaygın olmasının, bu kadar başarılı olmasının arkasındaki belki de en temel kavramlardan birisi. Tekrar kullanım. Seri üretimin mümkün olması ancak tekrar kullanılan parçalarla söz konusu olur. Bir parçayı bir kere dizayn edip tekrar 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 üretip birden fazla araçta kullanabilirsiniz. Mesela arabaların lastikleri, arabaların camları, arabaların işte silecekleri, değil mi? Yani bir arabada kullandığınız parçayı başka bir arabalarda kullanmak ya da aynı arabanın farklı modellerinde kullanabilmek süper bir şey. Benzer şey yazılım mühendisliğinin nirvanası dediğim tekrar kullanım, reusability. Yazılım mühendisliği için de önemli ama yazılımların soyut, aşırı karmaşık ve değişime zorunlu doğası bir yazılım yapısının kendisi için geliştirdiği sistemden başka bir yerde de kullanılabilmesini son derece zorlaştırmaktadır. Ama yine de nihayetinde diller reusability'yi destekleyecek şekilde yapılara sahiptirler arkadaşlar. Yani bileşenler, komponentler, frameworkler, tasarım kalıpları aslında bunlar reusable yapılara örnektirler. Şimdi yeni bir sınıfa ihtiyacımız olduğu zaman biz neler yaparız da bu ihtiyacımızı gideririz diye sorduğumuz zaman pazardan bir tane satın almak. Mesela bir editöre ihtiyacınız varsa muhtemelen pazardan bir tane satın alırsınız. Editör yazmaya kalkmazsınız. İkincisi satın almak yerine sıfırdan evde yazmak. Çoğu zaman yaptığımız şey, özellikle Türkiye'de çoğu zaman yaptığımız şey. Çünkü hiçbir şeyi reusable yapmadığımız için her şeyi sıfırdan yazıyoruz. Üçüncüsü var olan sınıflardan yararlanaraktan kompozit bir sınıf oluşturmak ya da var olan sınıftan devralaraktan bir alt sınıf oluşturmak. Bu üçüncü ve dördüncü yöntemler reusability'nin seçenekleridir. Composition ve kalıtım ya da composition ve inheritance'a karşılık gelen seçeneklerdir. İlki birkaç objeyi bir araya getirerekten bir daha yetkin bir obje oluşturmaktır. İkincisi ise inheritance yardımıyla birbirine benzeyen objeleri türetmektir arkadaşlar.
Peki yeni bir sınıf dediğimiz zaman nesneler arasındaki has a ilişkisinden bahsediyoruz. Bir nesnenin başka bir nesneye sahip olmasından bahsediyoruz. Ki bu en temelde association olarak adlandırılır ve association sonrasında nesneler arasında bir bağımlılık oluşur. Yani coupling oluşur. Bu anlamda mesela car nesnesi gördüğünüz gibi 0 ya da daha fazla kapı, 0 ya da 1 engine. Aslında bunu 1 yapmak lazımdı. Bunu 1 ya da daha fazla yapmak lazımdı. Onu düzeltmek lazım. 1 ya da daha fazla wheel, yani tekerlekten ve bir tane de transmission'dan oluşuyordur. Dolayısıyla ben elimde door, engine, wheel ve transmission'ım varsa bunları bir araya getirerekten araba nesnesini oluşturabilirim. Bu anlamda arabaya composite object, yani bileşik nesne denir arkadaşlar. Ve kodladığımız zaman da işte engine, wheel, door, transmission var. Transmission mesela manual mı değil mi? Değil mi? Bu önemli bir şey. Engine'in markası ne? Kaç cc'lik? Kaç horsepower'lık? İşte maksimum RPM'i nedir? Dakikada şu kadar devir yapıyor gibisinden arkadaşlar bilgilerden bahsediyoruz. Bakın car dediğimiz zaman ise car'ın bir tane engine'i, bir tane transmission'ı ve bir grup kapısıyla bir grup tekerleği olduğundan bahsediyoruz. Öyle ki arabayı oluşturduğumuz zaman biz o arabaya geçilen değerlere göre mesela kaç tane arabanın kapısı var? 4 kapılı ya da 2 kapılı oluyor genelde. Ona göre kapıları initialize etmekten bahsediyor. Kapı array'ini initialize etmekten bahsediyoruz. Bakın şu da önemli. Start dediğimiz zaman biz car'a o gidip engine'i start ediyor. Dolayısıyla arkadaşlar engine arabaya stop dediğiniz zaman diyelim ki engine'i de durduruyor. Ya da arabaya siz go dediğiniz zaman engine'i çalıştıktan sonra transmission'a forward diyor. Sonra da engine'in kendisi zaten çalışır durumdaydı. Wheel'e de rotate diyor. Dönmeye başlıyor yani. Tamam mı? Transmission ileri doğru ittiriyor arabayı. İleri doğru gidecek şekilde konumlandırıyor ve wheel de çalışmaya, dönmeye başlıyor. Dolayısıyla bu aslında hani oyuncak bir araba gibi sanki onu modelliyormuşuz gibi düşünün. Tabii ki gerçek dünyada door, engine, wheel, transmission gibi belki 1000 tane daha obje olacak. İşte bujisi olacak. Mesela engine'in bujisi olacak. Arabanın silecekleri olacak. Arabanın radyosu olacak diyelim. Bir televizyon olacak falan filan diyelim ki. Tamam arkadaşlar. Dolayısıyla kompozit objeler bu şekilde birden fazla objeyi bir araya getirerekten oluşmuş objelerdir arkadaşlar.
Şimdi bakın, şunları kapatalım ve 9. chapter'daki composition'a gidelim. Bakın, car bu. Car testimiz de bu. Car da bu dedik. Bakın, car testte go'ya gittiğimiz zaman, car start dediğimiz zaman engine start ediyor. Güzel. Go dediğimiz zaman kapılar kapalı, <coughs> kapıların hepsini kapatıyor. Kapılar kapalı değilse kapıları kapatıyor. Araba hareket ediyor diyor ve distance kadar gidiyor. Güzel. Accelerate dediğim zaman geçilen speed'i speed olarak atıyor. Stop dediğim zaman ise ne yapıyor? Şeyi stop ediyor. Yani speed'i sıfır yapıyor. Ama aslında şurada biz şöyle şeyler de yapabilirdik. Mesela şurada stop dediğimiz zaman engine'in de stop etmesini bekleyebiliriz. Şurada engine, pardon, şurada distance'a geldi birden. Niye distance'a geliyorum ben anlamadım. Peki şöyle yapalım. Şuraya geldiğimiz zaman car sınıfının engine sınıfına bağlılığı nerede tanımlanabilir? Engine car'ın instance variable'ı. Bakın, teminden anlattığım şey de o. Bakın, aralarındaki ilişki. Tamam. Şurasını bir daha söyleyeyim size. Şimdi nesne birleştirme object composition'dır ve has ilişkisidir. Bu ise nesnelerin birbirlerine sahip olması ilişkisidir. Nesneler birbirlerine nasıl sahip olabilirler? Instance variable olarak sahip olabilirler. Başka bir yöntemi yok bu işin. Dolayısıyla ben bir car yaptığım zaman onun üzerinde mesela engine, bir ya da daha fazla engine, neyse artık bir tane engine, dört tane tekerlek, bir tane transmission, dört tane kapı koyduğum zaman ne olacak? Bunlar instance variable'lar olacak arkadaşlar. Dolayısıyla bakın, koda baktığım zaman buna karşılık gelen, bu çizime karşılık gelen şey şu. Arabanın diyelim ki dört tane tekerleği var. Bir tane engine'i var. Dört tane kapısı var. Girilen door count kadar kapısı var. Bir tane de transmission'ı var. Dolayısıyla has ilişkisi olsa olsa bu şekilde tanımlanabilir. Ve bunu şöyle okuruz. A car has an array of wheels. Yani arabanın bir dizi tekerlekleri var. Ya da a car has an engine. Arabanın bir motoru var. Neden motoru var? Şundan dolayı tabii ki motoru var. Biz kalkıp da mesela start dediğimiz zaman engine'e de start diyeceğiz.
Stop dediğimiz zaman, stop dediğimizde bir şey yok da mesela motor şeye turn on turn off gibisinden şeylerimiz olsa arabanın üzerinde arabayı çalıştırdık. Şöyle diyelim. Bakın, arabayı çalıştırdık. Start dedik. Ondan sonra şurada da en son car nokta turn off diyelim. Arabayı durdurduk. Bu tabii ki araba üzerinde böyle bir metot yok. O metodu create edelim. Create ettiğimiz zaman o metodu oraya şöyle yazmamız lazım. Arabayı durdurmak demek aslında engine'i durdurmak demek. Engine'i de stop etmek demek. Engine durduğu zaman araba durmuş demektir zaten. Tamam. Mesela burada şunları da detaylarına girebilirdik. Accelerate dediğimiz zaman diyelim ki engine'in hızını arttırırdık. Engine'in devrini arttırırdık. Mesela engine'de işte horsepower koymuşum. CC olarak volume koymuşum. Şuraya dakikadaki şeyini, rotation'ını da yazabilirdik ve onu da arttırırdık. Dolayısıyla yapmaya çalıştığımız şey bileşik objeleri aslında tek bir objenin şemsiyesi altında yönetmek. O yüzden stop dediğimiz zaman, pardon, start dediğimiz zaman engine'i çalıştırıyoruz. Turn off dediğimiz zaman engine'i durduruyoruz. Tamam. Mesela accelerate dediğimiz zaman transmission'ın forward'ını çalıştırıyoruz ki araba ileri doğru gitsin. Tamam. Çünkü accelerate demek hızlan demek. Tamam mı arkadaşlar? Dolayısıyla biz bakın şeye baktığımız zaman, şurada teste baktığımız zaman bakın bütün bunları yapmak arka tarafta ne anlama geliyor? Bakın, an engine is created diyor. Volume 2300 cc'lik ve 175 beygir gücünde. Transmission oluşturuldu. 4 tane kapı oluşturuldu. Ondan sonra 4 tane tekerlek oluşturuldu. Sağ kapı, sol kapı oluşturuldu. Ve belli ki iki kapılı bir Mercedes-Benz oluştu. Ne zaman oluştu? Şunu dediğim zaman. Şu constructor call'unu yaptığım zaman. Bakın, constructor call'unun içinde nitekim 4 tane tekerlek, 2 tane kapı, çünkü iki kapılıymış bu. 2 tane kapı var. Ondan sonra sol ve sağ kapılar var. Ön kapılar var. Sonra 4 tane olsaydı arka kapılar da olacaktı. Ama belli ki sadece left front'la right front, sol önle sağ ön kapılar söz konusu arkadaşlar. Tamam. Ve ben engine'i start ediyorum. Ne zaman start ediyorum? Car test'te start dediğim zaman. Ondan sonra go deyince gidiyor. Moving diyor. Distance gitti. Hızlandı. Sonra stop yaptı. Speed'i sıfıra düştü. Ve en sona turn off deyince de gördüğünüz gibi arabayı durdurmuş olduk. Arabayı durdurmaktan ziyade kapatmış olduk. Engine artık çalışmıyor. İşte bu bir composition'dır arkadaşlar.
Ve bu ilişkiye de has a ilişkisi deriz. Bu anlamda mesela bir nesnenin kendisinden istenen şeyi nesnenin bir başka nesneye delegate etmesinde delegation denir. Mesela nasıl? Car'ın üzerinde arkadaşlar start'ı çağırdığınız zaman engine'in startını çağırıyor. Arabayı başlatmak demek aslında motoru başlatmak demek. Tamam? Dolayısıyla bu bir delegation'dır gördüğünüz gibi. Bileşik nesnenin arayüzleri birbirlerinden bağımsızdır. Farklı farklı arayüzlere sahiptir bileşik nesneler. Yani parça olan nesnenin arayüzleri farklı ama ve lakin esas nesnenin arayüzü farklıdır arkadaşlar. Bunlar arasındaki bu bizim association dediğimiz ilişkinin daha kuvvetli formları vardır. Aggregation biraz daha güçlüdür. Composition tamamen güçlüdür. Mesela bu aslında şurada bizim kurguladığımız şey da bu association aslında composition kısmına karşılık geliyor. Çünkü mesela arabayı biz null yaparsak kapısı, engine'i, wheel'i, transmission'da null yapmamız lazım. Yani bu şu anlama geliyor arkadaşlar. Car'ın olması için şunların olması lazım. Car varsa bunlar vardır, car yoksa bunlar da yoktur. Bu mesela daha bir kuvvetli ilişki gösteriyor. Composition. Ama biz sadece araba değil, aynı zamanda motoru da, tekerleklerini de, transmission'ı da, kapıları da ayrı bir şekilde satıyorsak o zaman arada araba yoksa kapıları da yoktur. Araba yoksa motoru da yoktur diyemeyiz. Bu türlü ilişki biraz daha gevşek bir ilişkidir ve aggregation denir. Composition'da ana obje yoksa parça objeler de yoktur. Ama aggregation'da ana obje olmasa bile parça objeler olur. Neden? Çünkü adam parça satıyordur. Ben kapı satıyorum abi. Ben sadece engine satıyorum, tekerlek satıyorum, lastik satıyorum, transmission satıyorum. Ha bazen de arabanın kendisini satarken hepsini birden satıyorum. Tamam mı? Bu sonuçta farklı business türleri olduğunu söyleyebiliriz. Buna göre aggregation ve composition denir. Bunlar UML'de falan da tanımlanmış şeylerdir. Yani design yaparken de bunları kullanırsınız. Mesela bunun için size bir uygulama yapmanızı öneriyorum. Selesi ön ve arka tekerleği ile pedal takımı olan bir bisiklet sınıfı oluşturun. Bisiklet sınıfı belirtilen sınıflardan nesne değişkenlere sahip olmalı ve kendisinden istenen hizmetlere nesne değişkenleri yardımıyla cevap vermelidir. Nasıl? Siz bisiklete git dediğiniz zaman pedal dönmeli, tekerlek dönmelidir. Ondan sonra dur dediğiniz zaman ise pedal ve tekerlek durmalıdır. Ön tekerlek, arka tekerlek durmalıdır.
Peki, işin has a kısmı daha az formal, daha az kurulu olan şey ama miras tarafı, yani kalıtım tarafı, inheritance tarafı bu konuda daha efendime söyleyeyim daha formal, daha fazla vurgulanan kısmı olduğunu söyleyebiliriz nesne merkezi dillerin. Şimdi miras arkadaşlar is a ilişkisidir. Tamam mı? Composition has a ilişkisidir. Miras ise is a ilişkisidir. Yani olma ya da gibi olma ilişkisidir. Nasıl composition'da ya da az önce gördüğümüz işte o aggregation'da nasıl ana obje ile içerdiği objeler var ise, yani composite obje ile partlar varsa whole part ilişkisidir orası. Parçaları varsa burada da çocukla ebeveyni, çocukla parent'ı ilişkisi vardır arkadaşlar. Miras yapısı kurgulamak için Java'da extends keyword'ünü kullanırız. Bakın şöyle düşünün. Eğer bir fabrikada arkadaşlar çalışanlar varsa çalışanların numarası, ismi, kaç senedir çalıştığı ve departmanı varsa ve bir de base salary'si varsa, base bir maaşı varsa, temel bir maaşı varsa employee'nin üzerinde ben çalış diyebiliyorsam, bilgilerini söyle diyebiliyorsam ve maaşını hesapla diyebiliyorsam, bir başka cins employee daha varsa manager, employee'nin bütün bir özelliklerine sahip olup üzerine bir de yönettiği departmanı varsa, bunun çalıştığı departmanla birlikte bunun yönettiği de departmanı da varsa, o zaman ben şöyle diyebilirim. Manager extends employee derim ve UML'de extension'ı bu şekilde ifade ederim ve bunu okurken de birkaç okuma şekliyle okuyabilirim. Manager employee'nin bir alt sınıfıdır. Manager is a subclass of employee. Ya da manager employee'nin çocuğudur. Çocuk sınıfıdır. Manager is a child class of employee. Neden? Çünkü employee de parent. Employee is a parent class of manager. Dolayısıyla bu ilişki yukarıdan aşağı, aşağıdan yukarıya doğru da okunabilir. Ama çizimde yukarıda daima parent, aşağıda ise subclass'ı olacak şekilde kurgulanır. Ve Java'da bu ilişki arkadaşlar extends keyword ile kurgulanır. Öyle ki extend genişletmek demek. Bunun ne anlama geldiğini birazdan göreceğiz. Ama temelde şu anlama geliyor. Parent'tan devraldıklarını devralıyor. Onun üzerine bir şeyler daha ekleyerekten genişliyor. Tamam mı? Bu extends keyword'ü şöyle kullanılır arkadaşlar. Subclass parent class'ını extend ediyor.
Yukarıdaki sınıfa parent class ya da base class denir. Boynuz kulağa geçiyor diyor bir arkadaşımız. Evet, aynen öyle. Eğer boynuz subclass'sa kulakta parent olarak görürsek, evet doğru. Boynuz büyümeye devam ediyor ve parent'ını geçiyor. Tamam mı? Şimdi arkadaşlar, bu ilişki iki şekilde dediğim gibi az önce okumaya izin verir. Her manager bir employee'dir. Yani every manager is an employee. Is a ilişkisi de zaten buradan çıkıyor. Olma ilişkisi ya da gibi olma ilişkisi diyoruz. Her manager, bütün managerlar bir employee gibidirler. Gibidirler ya da employee'dir. Nasıl okuduğunuz çok fazla önemli değil. Sadece hani düşünce ufkumuz gelişsin diye böyle örnekler veriyoruz. Çocuk sınıf ebeveynde private olan yapıları devralamaz. Ancak protected, public ya da aynı pakette ise varsayılan olanları devralır. Yani yukarıda yazmış olduğumuz protected'ların hepsini devralır. Bunlar arasında private yaparsak devralamaz. Ya da protected'lardan bir tanesini kaldırıp da onu default accessible yaparsak ancak aynı package'de olursa devralabilir. Dolayısıyla bu devralmakla alakalı şu ilişkiyi hatırlıyorsunuz. Burada devralınacak olan şeyler neler olur arkadaşlar? Nesne değişkenleri ve metotları, sınıf değişkenleri ve metotları. Kurucular devralınmaz. Bakın, kurucular devralınmaz. Nesne değişkenleri ve metotları ile sınıf değişkenleri ve metotları devralınır. Yani instance variable'lar ile class variable'ları, instance metotları ile class metotları devralınır. Eğer private değillerse, protected'larsa devralınır. Public'lerse zaten devralınır. Çünkü public'e her yerden ulaşılıyordu. Varsayılan ise ancak ve ancak aynı package'de iseler devralınır arkadaşlar. Tamam. O yüzden şu ilişkide biz daha önce bunu görmüştük. Sadece şurasını yeniden görmemiz lazım. Public ise hepsine ulaşırsınız. Protected ise başkaları ulaşamaz. Sadece siz ulaşırsınız. Varsayılanlara ulaşamazsınız, farklı paketteyseniz. Private'lara zaten kimse ulaşamaz. Sadece siz kendiniz ulaşabilirsiniz. Şimdi bakın, inheritance example'a bir göz atalım.
Evet, bakalım. Burada ne var? Bir parent class nokta 1 var. Üzerinde public, default, protected ve private gibisinden 4 tane farklı erişime sahip olan instance variable var. Artı bir tane de f metodu var. Şimdi arkadaşlar, ben inheritance example'da parent class'ımı extend ettiğim zaman extend ediyorum. Bir de u diye bir başka integer bir değişken tanımlıyorum. Şimdi şey şu, ben internet diyorum, inheritance example'ın bir objesini oluşturup da üzerindeki u'ya ulaşabilir miyim? Ulaşırım tabii. Çünkü kendi instance variable'ı. F'ye ulaşabilir miyim? F metoduna ulaşabilir miyim? F metodu nerede? Parent'ından geliyor. Public, ulaşabilirim. G metoduna ulaşabilir miyim? G metodu zaten kendi metodu. Ulaşabilirim. X'e ulaşabilir miyim? Y'ye ulaşabilir miyim? X'e ulaşabilirim. Çünkü public. Y'ye ulaşabilirim. Aynı package'deyiz. Protected olan T'ye ulaşabilir miyim? T zaten devralınsın diye yapılmış. Zaten bakın protected yapılmış bilinerekten. Başkaları da ulaşamasın, sadece devralanlar, çocuklarım ulaşsın diye. Private'a kimse ulaşamaz. Eğer ben aynı package'de olmayıp da bir başka package'deki parent 2'yi devralsam o zaman ne fark edecek? Farklı package'de olduğum için T'ye ulaşabileceğim, Y'ye de ulaşamayacağım. Bakın, inheritance example'a gidelim. Parent class 1'i değil, parent class 2'yi extend etmesini sağlayalım. Bu durumda bakın Y de patladı. Neden? Çünkü görülemez diyor. Çünkü Y default accessible, yani friendly, yani aynı package'dekiler ulaşabiliyor. O yüzden tipik olarak inheritance'da public olanlara ulaşabilirsiniz. Zaten herkes ulaşıyor. Onun dışında protected olanlara erişirsiniz. Bunun dışında private'a zaten erişemeyiz arkadaşlar. Peki, dolayısıyla bakın, parent class 2 yaptığımız zaman artık Y visible olmadığı için erişilemez hale geldi. Çünkü farklı paketteler.